Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim bu arada arkadaşlar. Bin Skyblocks ama şans blokları oynuyoruz arkadaşlar. Ciddiyim. Skyblocks oynuyoruz. Hayır, geçelim mi? Geçmeden önce size söylüyorum. Hey sen. Abone olmayı unuttun mu? Abone oldun mu? Like attın mı? Bildirim açtın mı? Bakın sizin için çok zorlaşıyorum bu. Emeklerim çok arkadaşlar. Çok emek veriyorum, çekiyorum. Kanalıma abone olduysan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu tarafa gidelim. Şuradan şuraya gideceğiz. Şuradan şuraya gidelim. Şuradan da bu yol gidelim. Her neyse, kır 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 kır. Merak ediyorum bu sandığın içinde ne var. Açayım arkadaşlar. Sizin yanınızda hareket ediyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açtıysanız, abone olduysanız açıyorum, açıyorum, açtım. Bu ne lan? Kitap, ağacı, iş, kemik tozu. Kemik deyince skeleton diyor yadıma düşüyor ya. Arkadaşlar. Ben taş kırmayı bilmiyorum. O yüzden yolu kendi kendime kuracağım. Kır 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 kır. Taş kırmayı bilmiyorum arkadaşlar ya. Kır, yaptım. Şimdi arkadaşlar ilk önce yol arkadaşlar. Oğlum arkadaşlar taş yapamıyorum ya. Şunu şuraya koyalım. Sandığı dikkat edelim ki düşmeyelim. Korkuyorum çünkü eğer düşerse her şey biter arkadaşlar. Her şey. Arkadaşlar neyle? Hayır. Odamız var ya. Şunu yaptık mı? Bakayım bu işe yarayacak mı? İşe yarıyor. Arkadaşlar şunu şuraya mı koyuyoruz? Bunu da böyle koyalım. Hey. Oluyor. İnşallah bozulmaz ya arkadaşlar. Çok biliyorum. Hayır. Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar lav yükseldikçe böyle şey oldu arkadaşlar. O zaman kıralım. Sorun var ya. Sorun oradaki bunu taş çevirdi. Kıralım kıralım kıralım. Yok ya arkadaşlar, böyle kırılmaz ya. Olmaz böyle. Bu şöyle kıracağım. Taşta kazma. Hayır ya. Sağa basıyorum ya. Her ay oraya basıyorum ya. Ay gideceğim. Arkadaşlar ilk önce oraya gideceğim. Çünkü orası güzel oluyor. Bakalım neler çıkacak neler. İnşallah güzel şeyler çıkar. Canavarlar falan çıkmasın da. Ay gerisi düşünürüz. Hayat. Şuna mı dönüştü? Arkadaşlar her böyle oluyor biliyor. Taşlar şuna çıkıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle kıralım. Şuraya kıralım. Hop. Arkadaşlar şimdi buraları kıralım. Çünkü inşallah arkadaşlar çok yapmayalım çünkü fazla yapmaya gerek yok. Olsun, ben orta yapacağım. Yapıştım buraya. Kartın ya da. Şuraya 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 şuraya. Yapacaktım yere ya. Gördünüz mü benim halimi? Yapacaktım yere. Arkadaşlar buraya böyle yapalım. Balta yapalım. Yeni baltamızı yapmak gerek.
Hile yapmadım arkadaşlar, o taşı ya. Bu taşı. Kır şurayı. Kır şurayı. Arkadaşlar. Haydi bismillah. Allah'a emanet olun. İnşallah düşmez. İnşallah, inşallah arkadaşlar. Aşağı düşmedik inşallah çünkü çok korkuyorum. Ya başına koymuş yok ya. Kır şurayı. Şunu çokaltalım. Çünkü gerek yok. İnşallah yeter ya. Yetmesi için çok uğraştım ya arkadaşlar şuna. Ne çabuk bitti ya. Bekle bekle orada, bekle bekle bekle. Düştüm malların. Na öyle öğüt veren çok oldu. Düştüm daha bana öğüt veren çok oldu. Arkadaşlar bence buradan şurayı kıralım. Gördünüz mü? Arkadaşlar nasıl biliniyor? Çünkü bunun üstünde yaprak var. İçine dikkat etmeniz lazım. Bunda yok. Şunda yok. Şunda da yok. Şunda da yok. Aa var, düşmüş gibi bir şey. İlk önce şurayı yapalım. Şuraya yapalım. Evet, bitti. Nereden çıktı ya bu? Dersiniz böyle. Herobrine gücünü gösteririm işte böyle. Arkadaşlar. Şuradan hiç kimse girmesin diye şöyle bir şey yaptım.
Çünkü önemli arkadaşlar. Çünkü adamlara saldırıyorlar. Saldırmasalar çok sevinirim. Öyle değil mi? Değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Tutafade, tutifade. Hayır. Arkadaşlar. Her geri atacağım. Zaman. Bu böyleydi. Bu böyleydi arkadaşlar. Ne yapayım arkadaşlar? Her zaman geriye aktaralım ki de düşmeyelim. Yanlışlıkla aşağı düştük. İşte arkadaşlar. Şöyle yaptık mı? Tamam. Neden aşağı düşmüştük? Arkadaşlar hiçbir yerden yere aşağı düşmedik ki. İnşallah burada birisi de olmaz. İnşallah. Az kalsın yere düşecektik. Arkadaşlar shift'e bastığınız zaman arkadaşlar zıplıyorsunuz arkadaşlar. Buraya basmanız lazım. Basmayın. Sakın basmayın. Aşağı düşürsünüz yoksa. Bakın Herobrine iskelesi nasıl? İyi mi arkadaşlar sizce? Çok tatlı değil mi Herobrine'ler ya arkadaşlar? Nasıl adamlara saldırıyor arkadaşlar, öyle değil mi? Ama iyi birisi. Çünkü birisi onlara bir şey demiş, o yüzden. Çok iyi olacak arkadaşlar çünkü çok yakınlaştık. Arkadaşlar şöyle şöyle koyalım koyalım koyalım. Ne uzaktaymış be.
Az kaldı abicim. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Arkadaşlar bakın. Şurada Lucky Block Picture yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar odamı kırmayacaksınız da. Şunu alalım ya, lazım. Keşke almasaydım. Pişman oldum. Çünkü bunda çok oluyor değil. O yüzden. Doğru diyormuşsunuz. De pişmanlık fayda etmez. Bir de var arkadaşlar. Tam pişmanlık fayda etmez. Arkadaşlar. Gel buraya, gel buraya. Hehehe. Iskaladı. Arkadaşlar korkuyorum. Hayır. Onun intikamını alacağım senden. Nasıl mı? Herobrine gücünü yenilmez, bu savaş bitmez. Hop birader. Sen kimsin ya? Kılıncın da demirden. Benim de elmastan lan. İnşallah. Gel buraya, kaçma kaçma, buraya gel. Gel buraya. Sen de buraya gel. Al al bakalım. Kendi kılıncımla öldüreceğim seni. Senin bu şunun da alayım. Aşağı atlayalım. Hop yenilme yemezler. Arkadaşlar şurayı. Arkadaşlar şurayı kıralım. Sen buraya bakar mı satıyor? Evet arkadaşlar. Benim sesim iyiydi o arkadaşlar. Çık.
Hayır, sandım ki arkadaşlar hayatta kalmadaydı. Hayır gitti. Bana bunlar önemli. Hayır ya, kitaplık. En sevdiğim kitap okumak ama ok. İşte böyle ölürsün ben. Sen insanları acıkandı yerim seni, yerim. Bana bak. Ben saldırma hakkın yok. Sen de buraya. Sen buraya. Korkak seni. Hayır. Arkadaşlar. Buraya. Ne? Ne çıktı benden? Hayır ya, çok önemli. Olan bunlar gitsin ya, ne yapacağım? Zaten ben de. Gidersin. Teneffüste görüşürüz. Örümcek neredesin? Öldün mü? Saysana bizi. Lan Allah senin cezanı vermesin. Ben de diyorum ki nerede lan bu? Git buradan. Ya direkt yere yapışan kimi öldü lan. Ne güzelmiş. Şunu atalım. Hayır lan git buradan. Ben bunu istiyorum. Ender incisi var. Güzel. Güzel. Ender incisi çıktı. Heh. Hayır, niye gidiyorsun? Hayır. Hayır, yine başlıyoruz. Yine başlıyoruz. Hop. Böyle olmaz.
Buraya gel. Sen öleceğim. Neredesin? Sen öldürmek zor olduğunu sanıyor. Geri zekalı. Şunu atalım ya, ne yapacağız? Arkadaşlar şuradan kılıç alalım. Çünkü lazım oluyor ya. Lazım oluyor. Evet, Skyblock oynuyorum ama o kadar yok yani. Birden zombi çıkıyor. Birden Spiderman çıkıyor. Birden Spiderman diyorum. Şimşek çıkıyor. Hayır, niye gidiyorsun? Dur ya, elmas var ya. Elmas geldi. Yeah. Elmas geldi. Zümrüt hoş geldi. Bunun neydi lan? İşte. Şuraya koyalım. Arkadaşlar böyle yapacağız. Mecburuz buna. Gereksizleri atalım. Şunu atalım. Şu kalsın. Şunlar kalsın. Şunu atalım. Set kulu. Evet. Bu ne ya? Hangisi? Neyse. Gereksiz şey. Bunu ya sen bir yerde kullanıyoruz da. Bir yerde kullanıyoruz ya. Yok. Elmas yok. Bu şu şu elmas kaldı. Şimdi bunu atalım. Yakıştı mı arkadaşlar elmas setim? Bence güzel oldu. Arkadaşlar bakın şöyle de yapıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar.
Nasıl oldu? Yakıştı mı arkadaşlar? Yakıştı mı bence? Bence yakıştı ya. Bayağı ya. Yakıştı bayağı. Hepinizi özlerim lan. Özlerim sizi. Özlerim. Şaka şaka özlemiyorum. Çünkü ben takipçilerimi neden özleyeyim? Arabayı yenilmez. Hayır. Yenilmiş. Arkadaşlar hepsini geri alacağız. Merak etmeyin. Herobrine yenilmez dedik. Yenildik be. Kardeşim bu ne ya? Elmas, elmas önemli. Bir tane. Bakın arkadaşlar. Zümrüt var idi. Demiri var idi. Ender incisi vardı. Bir tane bu var idi. Bir tane bu ne ya? Bir tane de bu var idi. Bir tane de bu. Bence yakıştı arkadaşlar. Şu da var idi arkadaşlar. Şu yani bunu şunu diyorum. Ok da alalım. Ok yok idi ama alalım yani. Çünkü önemli lan. Arkadaşlar aşağı düştük. Her neyse yakıştı. Yakışıklı olduk yani. Yakışıklı. Böyle yakışıklı hayatta da bulamazsınız. Şans bloğu burada kıralım. Açalım arkadaşlar, şurada yapalım. Kalsın ya, kendimiz yaparız. Arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar şimdi kazma da vardı iki tane. Arkadaşlar şuraya koyalım. Şimdi hayat game sıfıra geçelim. Yani hayatta kalma.
Arkadaşlar ölüyorum ya. Arkadaşlar bu son. Bakın arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar bugünkü maceramız sonuna geldi ya arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şurada orada da video var, burada da video var arkadaşlar. Diye arkadaşlar onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Hıt ilgili videoları da izleyin arkadaşlar. Hıt Cames'e de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En sevdiğim Hıt Cames. Abone olmayı unutmayın. Ben bugün çok eğlendim ya arkadaşlar. Eğlendiniz mi? Ben eğlendim vallahi. Ben eğlendim vallahi. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Çok çok. Arkadaşlar. Şurada bu videolara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Siz de abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Video abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Hepsini yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Haydi bay bay. Allah'a emanet olun.